Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Abdurrahman Kalyan. Bu işletmenin sahibiyim.
Peki bayram alışverişleri nasıl gidiyor?
Şu anda durgunluk var. Ama insanların bizim son günlere nazaran daha çok hareketlilik oluyor. Ama şu anda bir hafiften olmasına ama şu anda ürünlere bakıyorlar. Ne alabiliriz, ne tercih edebiliriz onları kontrol ediyorlar. Şu anda hafiften bir hareketlenme var ama çok bir hareketlenme yok.
Geçen yıllara nazaran bu sene nasıl mesela satışlarınız?
Piyasaya biraz patatesin yüksek olması, yükselmesinden dolayı bir etkilenme oldu, alışveriş oldu. Ama karpuzun düşmesinden dolayı bu etkiledi. Bildiğiniz üzere Ödemiş'te tarıma dayalı. O yüzden dolayı fabrika olmaması için tarım burada para ettiği zaman esnafın yüzü gülüyor, insanların yüzü gülüyor, herkesin yüzü gülüyor. Ama hafiften bir durgunluk var. Ama karpuzun para etmemesi bizi kuşkulandırıyor tabii.
Bayram alışverişi için en çok hangi ürünler satılıyor mesela?
Şu anda yaz döneminde olduğumuzdan dolayı pantolon, keten tarzı pantolonlar gidiyor, gömlekler gidiyor. O tarz yani takıma pek rağbet yok. Ama bayramdan sonra düğünlerin olma sebebinden dolayı takımda da bakanlar var. Damatlık bakanlar var. O tarz alışverişler devam ediyor işte.
Peki müşterilerinize veya genelde hemşehrilerimize bayram mesajı olarak ne söyleyebilirsiniz?
Tüm İslam alemine, tüm herkese inşallah Ramazan bayramı, şeker bayramı daha mutlu, daha huzurlu, bir daha barış içinde olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi mesailer.
Sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Niyazi Gürkaya. 20 yıldır Hürriyet Caddesi esnafıyım. Bebek çocuk üstüne çalışıyorum. 20 yıldır buradayım.
Bayram alışverişleri nasıl gidiyor?
Geçen yıllara nazaran biraz zayıf gidiyor. Çünkü havanın sıcaklığı ve giyim kuşamdaki ekonomideki kötü gidişatın eseri biraz kötü.
Bayram alışverişi için çocuklar, anneleri en çok hangi ürünleri tercih ediyor mesela?
Daha çok bunları elbise türlerini tercih ediyorlar. Erkeklerde şort, üst, yazlık rahat şeyler. Böyle ağır şeyler, giysiler pek istemiyorlar.
Peki müşterilerinize ve Ödemiş halkına bayram mesajı olarak neler söyleyebilirsiniz?
Neler söyleyebilirim? Hepinizin, ilk önce herkesin bayramı kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, nice bayramlar görmek dileğiyle. Hava çok sıcak, sıcaklıklara dikkat edin.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bayramdan dolayı nasıl işler?
Yoğun, güzel, hareketli geçiyor.
Geçen yıla nazaran bu sene nasıl?
Yoğun yani. Geçen sene güzeldi, bu sene de güzel. Yoğun geçiyor.
Müşteriniz hangi işinden dolayı size geliyor bu bayram?
Yani boya, kesim.
Müşterileriniz ve Ödemiş halkına iletmek istediğiniz bayram mesajı var mı?
Sağlık, mutluluk, huzur, güzel bir bayram geçirmelerini diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor bayram alışverişi?
Bayram alışverişi durgun olsa da yine de bir hareket var yavaş yavaş. Yani önümüzdeki günlerde daha da iyi olacağını tahmin ediyoruz. Mesela yarın bir gün. Yani bizim halkımız şu anda son saniyelere bırakıyor alışverişini. Sebep de maddiyatın kısıtlı olması. Yani tahmin ediyoruz ki yarın veya bir gün iyi olacağını tahmin ediyoruz. Şu günlerde biraz daha ağırdan gidiyor. Esasında kırmızı eti yanında beyaz et en azından beşte bir fiyatı. Yani beyaz etin suyunun daha fazla olması gerekiyor. Bugün bir kırmızı et 30-35 lira olurken piliç eti 5 lira, 6 lira. Yani piliç etinin daha hareketli satılacağını tahmin ediyoruz. Çünkü bizim Küçük Menderes Havzası'nda geleneksel olarak damatlara, nasıl anlatalım, yeni evli çiftlere devamlı piliç eti sunuluyor yemeklerde, bayramlarda. Ama bu dönem şu anda ağır gidiyor. Ama mutlaka önümüzdeki günlerde, yarınla bir gün biraz daha iyi olacağını tahmin ediyoruz.
Müşteriniz en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Şu anda en çok geleneksel olarak bütün pilici tercih ediyorlar. Çünkü damatlar geldiği zaman bütün pilici parça yemeyecekler yani. Yani bizim Küçük Menderes Havzası damatlarına daha çok ilgi gösteriyor yani geleneksel olarak da.
Ödemiş halkına ve müşterilerinize iletmek istediğiniz bayram mesajı var mı?
Ödemiş Küçük Menderes Havzası'nın nasıl anlatalım, tüm insanlarına bayramlarını kutlu olsun der ve piliç eti almalarını tavsiye ederim yani tabii.
Teşekkür ederim.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor bayram alışverişi?
Son 3 günde olmamız hasebiyle artık yavaş yavaş bayram alışverişi hızlanmaya başladı.
Geçen sene nazaran bu sene nasıl satışlarınız?
Şu an için daha bir şey söylemek erken ama ve lakin tabii daha her geçen gün daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Müşterileriniz en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Müşterilerimizin geneldeki baktığımız zaman gençler daha çok spor giyim ama orta yaş ve belirli bir yaş üzerinde daha klasik giyimleri tercih ediyor. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Müşterinize ve Ödemiş halkına söylemek istediğiniz bayram mesajı var mı?
Herkese en iyi duygularımızla güzel bir bayram geçirmesini diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Rica ederim.
Uzansak sonsuza. Da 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 di da dom, da da di da dom, da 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 di da dom, da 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 di da dom, da da di da dom, da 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 di da dom.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bayram alışverişleri nasıl gidiyor?
Bayram alışverişleri güzel gidiyor şu anda. Memnunuz satışlardan.
Geçen yıllara nazaran bu sene satışlarınız nasıl?
Allah'a şükür iyi. Yani geçen senelere nazaran yine iyi işlerimiz. Memnunuz biz çok.
Müşterileriniz en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Müşterimiz en çok yaz sebebi dolayısıyla sandalet, açık dolgu topuk ayakkabılar, bir de spor ayakkabıları tercih ediyor.
Müşterilerinize ve Ödemiş halkına iletmek istediğiniz bayram mesajı var mı?
Tabii var. Sizin aracılığınızla bütün Küçük Menderes Havzası'nın Şeker Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız. Sağlık, mutluluk ve huzur dileriz.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bayram yoğunluğu nasıl geçiyor?
Çok şükür güzel geçiyor.
Geçen yıllara nazaran bu sene nasıl bayram yoğunluğu?
Geçen yıllarda da güzeldi ama bu sene daha iyi performans alıyoruz.
Müşterileriniz hangi işleri için size geliyor?
Daha çok kesim ve boya için geliyor. Bayrama değişik girmek için.
Müşterilerinize ve Ödemiş halkına bayram mesajınız var mı?
Herkesin bayramını Bella Kuaför ailesi olarak kutluyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bayram alışverişleri nasıl gidiyor?
Bayram alışverişleri geçen seneye göre biraz durgunluk var ama yine bizim devamlı müşterilerimiz olduğu için çok şükür bizim işlerimiz iyi, fena değil.
Müşterileriniz en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Şimdi yaz sezonu olması sebebiyle sandaletler, terlikler ön planda. Ama yine kıyafet altlarına babet ayakkabılar da tercih ediliyor. Oğlan çocukları da genelde spor ayakkabısı ve sandalet tercih ediyorlar.
Müşterilerinize ve Ödemiş halkına iletmek istediğiniz bir mesaj var mı? Bayram mesajı.
Öncelikle herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Sağlık içinde bayrama ulaşmayı temenni ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bayram dolayısıyla hareket nasıl geçiyor?
Hareketlilik güzel. Ramazan bayramı olması nedeniyle daha çok akşamları yoğun oluyor.
Geçen yıllara nazaran bu sene bayram hareketleri nasıl?
Yani şuradan bilebiliriz. Geçen yıl da akşamları iftarda oluyordu. Bu sene de iftarımız oluyor. Bu sene biraz daha hareketli. Bu sene biraz daha iyi.
Ödemiş'in elit mekanlarından olan Saray Cafe sizce neden tercih ediliyor?
Yani bizim özellikle ilk kafe, Ürün kalitesinden taviz vermemek. Daha sonra müşteri odaklı çalışıyoruz. Kendi kurallarımızdan ödün vermeyerek. Bence tercih sebeplerinin en önemli unsuru bunlar.
Müşterilerimize ve Ödemiş halkımıza söylemek istediğiniz bayram mesajı nedir?
Biz Saray Kapı ailesi olarak Ödemiş halkına en içten dileklerimizle Ramazan Bayramı'nı kutluyoruz. Sağlık, mutluluk.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.